Madhu? Sen...
Arkey.
Ne oldu Madhu? Sen... Sen iyi misin?
Ha, evet, evet iyiyim.
Tamam ama neden buradasın? Neden geldin?
Şey, ben... Ben seninle biraz vakit geçirmek istedim.
Yalan söyleme. Seni buraya annem yolladı. Yani şey diyecektim. Beni doğuran o...
Evet Arkey. Beni buraya annen yolladı. Bakar mısın? İskemle lütfen. Hadi gel otur. Arkey.
Daha ne kadar annemin yaptığı tatlıdan yedireceksin?
Bunu ben yaptım.
Ellerin neden böyle titriyor?
Sen bir yıldızsın ve ben sana ellerimle tatlı yediriyorum. Ellerim nasıl titremesin? Bay Hindistan. Sihirli adam.
Madhu, burada aynı dala konmuş şakıyan iki aşık kuşu değiliz. Etrafta insanlar var.
Haklısın. Ve seni görünmez bir elin böyle beslediğini görünce delirdiklerini sanacaklar.
Bu tatlıyı annem yapmış. Sen değil.
En azından bundan bir kaşık aldığın için kim bilir ne kadar sevinecek düşünemiyorum bile.
Bütün bunları neden yapıyorsun?
Çünkü o senin annen Arkey.
Efendim, çekime biraz ara vereceğiz. Kameralardan birinde bir sorun çıktı.
Tamam, sorun değil.
Tamam, mola, mola!
Ve gerçeği adım gibi biliyorum. Benim yaptığım tatlıyı anneninki kadar sevmeyecektin. Aynı tadı da alamayacaktın. Öyle değil mi? Arkey, inan bana. Ben olmasam bile yanında seninle ilgilenen, iyi bakan biri olsun çok istiyorum.
Ne demek istedin şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yok bir şey.
Madhu, ne oluyor söyler misin? Daha önce de bana dayanamıyorum dedin. Artık dayanacak gücün kalmamış. Derken annem sete gelmeni istiyor ve hemen işi gücü bırakıp buraya koşuyor. Madhu, neler oluyor? Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum.
Ben buraya gerçekten birlikte vakit geçirelim diye gelmiştim. Sadece seni çok, çok sevdiğim için geldim. İnanamayacağın kadar çok seviyorum. Artık asla sensiz yaşayamam. Aksine senin için ve seninle yaşamak istiyorum. Arkey, biliyor musun? Kendimi sende tam olarak ne zaman kaybettim? Sana ne zaman aşık oldum? Gözlerinde acıyı gördüğüm o ilk gece kendimi sende kaybettim. Gülüşünü ve acını gördüğüm o ilk anda Arkey. O anda her şeyin güzel olacağını hissettim sanki. Sen sana baktığımın farkında bile değildin. Evet, sana bakıyordum ben. Ve işte tam da o gece sana deli gibi aşık oldum Arkey.
Bakıyorum da repliklerimi ezberlemişsin.
Çünkü anladım. Sen onları ezberleyip öylesine okumamıştın. Hissederek, beni düşünerek söyledin.
इश्क ये कैसा जुनून है माही, बेकरारी में तू ही करार, तू रह के भी दूर मुझ में है रब्बा, जाने ये कैसा प्यार है। दीवाने तेरे दीवाने हम हैं, दीवाने तेरे दीवाने हम हैं, दीवाने तेरे दीवाने हम हैं, दीवाने तेरे दीवाने।
Madhu neden?
Bırak da konuşayım. Sana doya doya bakayım Arkey. İçimden geldiğince. Hayır. Arkey.
Hadi gel benimle.
Nereye? Arkey?